Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sahipçi seçim oyunu iki bin yirmi üç oynuyoruz. Ee, büyük ihtimalle benim sesimi duyamıyorsunuz. Ama ben yine de söyleyeyim ee, arkadaşlar.
Elimizde klasik bir düşünebilen çöp yığını girdabı var.
Ee, şimdi arkadaşlar bu amacımız bir sürü e, yerde meeting yapacağız. E, bütün Türkiye'ye yaşamaya çalışacağız. Bu oyunun ilk bölümü arkadaşlar, normalde ben bir bölüm çektim. Ama o bölüm e, olmadı. Yükleyemedim. E, o yüzden size
Öğrendiklerimizi hatırla. Girdap uyuyorsa uzak durmalısın.
o bölümü e, o bölümü şey e, o bölümü yükleyemiyorum.
Yerinde kalabilir. İkinci bölümü unuttum.
O bölümde bir sıkıntı oldu. Birinci bölümü tekrar çekmek istemedim. Çünkü zaten birinci bölümün yarısındaydım. O olduğunu, bozulduğunu fark ettiğimde. O yüzden de devam edeceğim. Zaten birkaç gün geçmişti daha. Ben sadece Ankara'da bir tane çok küçük bir meeting yapmıştım. Sadece ben de o kadar memnun değil. Yani doksan iki de aslında iyiydi. Neyse, sıfırlarda zaten.
Ya, Hugo, evet, elbette dostum.
Neyse, televizyonda çıkmıştık. Şimdi size göstereyim ne yaptığımı, ne yaptığımızı.
Sosisli acil durumunda çok işe yararlar. Harika. Çıkarken yanına
Şöyle rastgele bakalım. Ee, bir ittifak kurmuştuk. Monarşi ittifakı. Çünkü partimiz arkadaşlar e,
Maddeyle kaplı ama size buradan sarılıyormuş gibi yapacağım.
Türkiye Monarşi Partisi T M P'yiz arkadaşlar biz. Şöyle bir logomuz var. Bir ittifakımız var. İttifakımız şey, Monarşi İttifakı. Normalde ben Saadet, AK Parti ve Yeniden Refah'la kurmak isterim ama yeniden sadece Yeniden Refah kabul etti. O yüzden böyle oldu. Ee, onun dışında bir şey yapmadık. Bir Ankara'da miting yaptık. Ee,
En iyi parça hangisi? Ben krem şanti diyeceğim ama o olduğunu sanmam.
başka hiçbir şey yapmadık. Ee, bugün İstanbul'a gideceğiz. Bu bölümde İstanbul'a gideceğiz parti otobüsüyle.
İyi bir açıklamanız olsa iyi olur. Malları
Sonra arkadaşlar bu videoyu ben internet editleyeceğim. Eğer sesimi duyamıyorsunuz, sesimde bir sıkıntı çıkıyorsa, sesimde bir e, yani duyum, duyamıyorsunuz sesimi. Ben bunu ayrı bir uygulamada sesimi duyabileceğiniz bir şekilde ayarlayacağım. Ee, ya da sesimi duyabileceğiniz bir şekilde ayarlayamayacaksam şöyle yaparım. Ee, hiç benim sesimi koymam. CapCut'tan editini yaparken, uygulamanın editini yaparken şey diye yaparım. Ee, şöyle yaparım. Videoyu giderim.
Yanında atıştırmalık var mı?
Şöyle yaparım.
Ne istiyorsun senin çöp?
Ee, Gidelim vid videoyu e, CapCut'tan dinlerken yazılarını yazarım. Arkasına da bir tane müzik koyarım. Çünkü büyük ihtimalle öyle yapmam gerekiyor. Çünkü ben size sesimi de size sesimi görmez, duymanızı isterim ama dediğim gibi zor.
Ceketini istiyor. Çarpıcı
Arkadaşlar dediğim gibi bu kanal aslında, aslında bu kanalı bu videoyu doğru düzgün kimse izlemeyecek. Çünkü şey kanalın hiç abonesi yok ama ilk video için güzel bence. Evet, AK Parti otobüsü geldi. AK Parti otobüsünün arkadaşlar AK Parti e, bir Cumhurbaşkanı şey olduğu için onlarda iyi motor var. Bizim motorumuz yok. Bak şimdi yüzde yirmi popülasyon kaybedeceğim. Dedim.
Gerçek sen gelmiş geçmiş en güzel ve parlak ceketsin. Seni hiç unutmayacağım. Sadece kuru temizleme.
Bak şimdi izleyin. Bakın bunu mutlu ettim. Hop sonra vurabilirim. Bak şimdi izleyin. Bak şimdi bunu mutlu et. Bak bunu da mutlu et. Bak şimdi. Bak şimdi bunu geç. Bunu mutlu et sonra vur. Hop. <laughs> Çok iyi taktik.
En sevdiğin şey.
Bunu çok seviyorsan bak şimdi bunu geç, bunu getle vur.
Hiçbir ceketle değişmem. Aa, teşekkür ederim Kap.
İstanbul'dayız T M P olarak.
Fena sayılmaz. Beni bir trench coat'a değişir misin yani? <laughs> Elbette değişmem dostum. Nereden bulabileceğimizi biliyor musun? Pekala çocuklar, yeni koşu ayakkabılarım ve ben canımızı kurtarmak için koşmaya hazırız. Çocuklar, kimse yok mu? Umarım ayakkabıcı iade alıyordur.
Ya bir üniversitesi Ankara'dan İstanbul'a gitmek bir gün sürüyormuş. Ya neyse. İstanbul'a il merkezi dikmiştik. Önce iki şey yapacağız arkadaşlar. İstanbul'a bir İstanbul'a şey yapmadan önce şey Afyonkarahisar'da bir şey seçim vaat yapacağız arkadaşlar. Diyeceğiz ki Afyonkarahisar'a yeni bir e, bina geleceğine dair bir şey yaptık. Sonra burada da il merkezleri dikelim.
Bıraktığın için sağ ol. Sustalı kaskın istediğin gibi olmadığı için üzgünüm. Daha önce hiç kask boyamamıştık. Kuru kafa ve kemikler istemiştim. Size diyorum arkadaşlar, şimdi bebekler çok moda. Kuru kafa ve kemikler yapacaktım ama ortaya bu çıktı. Zaten biliyorsun ama netleştireyim dedim. Hepsini duydum. Sustalı. Salyangoz Skor'da genel hizmetlere puan vermeyi unutma. Harika. Salyangoz skor nedir Kap? Yeni bir Bir genel hizmet yaparız.
Kitap. Hmm.
Müşterilerimiz de bizi değerlendirir ve bir puan verir. Ne kadar iyiysek o kadar puan alırız. Geleceğin teknolojisi.
seksen altıya geriledi.
Sadece seksen altı mı? Sus bana nasıl yaparsın? Nasıl yaparsın? Salyangozdan yüzde seksen altı ha? <laughs> Yenikler. <coughs> Yeniksiniz. Petrie, şuna bir bak.
Salyangoz skorunuz yüzde doksan üç.
Klasik Petrie, efsane skor. Üçüncü şahıs olarak bahsetmen çok itici der Dino. Senin tam ensendeyiz Petrie. Aa, sahi mi? Sizi görmüyorum. Belki bana gözlük gerek. <laughs> Öyleyse umarım alırsın. Ee, teşekkür ederim. Senin skorunu ezip geçeceğiz Petrie. Bize bir hafta ver, iddiaya varım. Aa, iddia demek ha? Hoşuma gitti ama çıtayı yükseltelim. Kaybedenler kazanan için bir reklam çeker. Tüm dünyaya harika bir horoz olduğunu söyler. Anlaştık ama horoz yerine Cupcake ve Dino diyeceksin. Hayır. Hayır'a itiraz edemem. Dersin, itiraz edilecek en kolay kelimedir. Evet, bak itiraz ettim. O skoru artırmalıyız Dino. Yani yüzde seksen altı mı? Bu neredeyse sıfır. Aslında öyle değil ama merak etme Kap. Yükseltiriz. Aa, merhaba büyükanne Biftek ve el ele tutuştuğun tek boynuzlu at adam. Bir hizmet lazım mı?
Çocuklar, benim romantik randevumda ne işiniz var?
Romantik.
Gerçi size verebileceğim bir işim var. Reginald'a evine kadar eşlik edilmesi gerekiyor.
Harika zaman geçirdim Biftek. Senin gibi kadınlar pek bulunmuyor.
Aa, seni. Başka bir randevum var, onu buradan götürün.
Tamam ama bize iyi bir salyangoz skoru ver. Büyük anne çok karmaşık biri. Hey! Şu aşağıdaki insanlara baksana. Karınca gibi görünüyorlar. Özellikle de şu karınca ailesi. <laughs> Onlar sadece
Diyarbakır'da arkadaşlar bize oy gelmemiş. Diyarbakır'da yeni bir oylama yapmış H D P. yüzde yetmiş bir oy almış. Yok ya, Tunceli civarlarında yüzde elli.
Her gün bu işe
Evet, yüzde yetmiş bir oy var Diyarbakır'ın. Hakkari'de de varmış ha, Diyarbakır'a bir il merkezi koydum. Iğdır mığdır buralarda da çok bunların oy var. Yüzde otuzun üzerinde buralarda hep.
Bir gülen yüzünüz güzelleştir günümüz.
Bir tek Osmaniye, hep Osmaniye'yi almış. Ulusal bir şey yapsam belki şu anda iyi partiler çıkacak. Hatta durun. İstanbul'da şehir anketi yapalım mı?
Kullanışlı, harika seçim. Görüşürüz Rek, teşekkür ederim.
sıfır altmış ve önde giden parti H D P. <laughs> He, tahmin ettiğim gibi oyunun her zaman başlarında H D P İstanbul'u ele geçiriyor. O yüzden arkadaşlar
Yeni salyangoz skorunuz yüzde doksan bir.
Ya yaşasın.
Müşteriler bizi seviyor. Şapşal bir cupcake'im ve herkes beni sever. Vay canınası. Belki insanlar onları nazik, yardımsever ve özenli oldukları için seviyor.
Arkadaşlar.
Hayır, o iş öyle olmaz. Yüzünü çeker misin? Evini boyamaya çalışıyorum burada.
Yeni salyangoz skorunuz yüzde yetmiş beş.
Evet arkadaşlar, şuraya geri döndük.
Fikrinin hak ettiğini alma zamanı.
Ee, arkadaşlar şimdi e, İstanbul'da bir
Farklı bir piyasa dışarısaydı o bir tam puana daha ihtiyaç.
mitingimizi yaptık. Belki bir futbol oynarız.
Ben saç kesimlerini çok severim çünkü yüz şeklimi ortaya çıkarır ve bu iyi çünkü ilk izlenimler önemli. Dadım böyle derdi. Bir dadım vardı, dağlarda yaşardık ama daha fazlasını istedim ve büyük şehre taşındım.
Sonra
Sizce saç kesimleri önemli mi?
Evet ve işte...
penaltı oynayacağız. Etkinliğimize katılacağız. İstanbul'da iyi bir oy, yani bir yüzde bir üzerinde bir oy alırsa İstanbul'da iyi olur.
Altı yaşında olmayı çok özlüyorum.
Çünkü e,
Harika, bize tam salyangoz puanı vermeyi unutma. Hoşça kal.
Dört size takılmak ister misiniz diye soracaktım. Arkadaşlar, arkadaşlar, Cupcake ve Verno, arkadaşlar.
şimdi ikinci kere gol atmaya çalışıyoruz bu kaleciye. Bu kaleci bayağı mal lan. Kimsin lan sen? İsmail Çipe falan mısın?
Yüzde altmış bir.
Evet, bu benim yanlışlığım. Ben vurmayacaktım normalde de.
Ne, sıfır mı vermiştin sahiden?
Ne eğleniyorsun ki?
Bozdu. Dert etme Kap, başka müşterilerle telafi edebiliriz. Yardım etmeyi sürdürmeliyiz. Çünkü cupcake
Evet, ikinci golü de, üçüncü golü de yedi benden.
Başlısın. Gevezeli bu adam neye ait olduğumuzu fark etmedi diye kaybedemem, anlıyor musun?
Çok
Biz buranın en iyi genel hizmetleriyiz ve
dışarıya vurdum iki, üç şut, e, ay beş şut, üç, üç gol, iki yanlış atamam ama olsun.
Onları bağla ve şimdi koşu başlayabilir. Tamam pekala, geldim, tamam geldim.
Lezzetli bir lahmacun mu çekti? O zaman yemek sepetine.
yüzde altmış başarı güzel.
İçin ve sağlığımız için
Yani yemek sepeti reklamını geç be.
Sepetiyle her gün on binlerce.
değerli. Şuna bakın hele. Kimler buradaymış? Zaman daralıyor yenikler. Reklamımda sizin için büyük planlarım var. Kaç beden tavuk kostümü giyiyorsunuz acaba? Bir kere biz tavuk kostümü... yirmi sekiz beden giyiyorum. Mümkünse kolsuz olsun. Ah hayır, unut gitsin. Hoşça kal.
Evet, şimdi İstanbul'da da bu etkinliği yaptıktan sonra
yirmi sekiz beden mi? Vücuduna gerçekten önem veriyor. Leo, lütfen salyangoz skorumuzu değiş.
Türkiye genelinde yüzde iki düştü.
Skorunuz son kararı.
Ana! Evet, önde giden AK Parti tahmin ettiğim gibi.
Harika oldu Cleo. Bunu bir...
Ama biliyor musunuz, bana yardım edebilecek şeyler de var.
Şimdi arkadaşlar
Her zaman yapmayı hayal ettiğim şeyler.
arkadaşlar şimdi AK Parti gelsin desem o katılmasın demiş.
Mesela?
Fotoğraf yapmak istedim ama diğer tarafa oturacak kimseyi bulamadım ve buna neden tahterevalli dendiğini hep merak ettim. Çünkü bu bir taht değil ve bir tahterevan da değil. Belki tahta kelimesinden geliyordur. Bir zamanlar bir oduncu tanırdım, adı Jack'ti. Ve bir türlü gerçek maceralara çıkamıyordu. Çok boş vaktim var ve ziyaret edip fotoğraf çekecek çok fazla yer var. Şu anda fotoğraf makinem bozuk ama belki de pili bitmiştir. Her zaman uçmayı denemek istedim ama kimse benimle gelmek istemedi.
Adayımız yüzde olacak.
Ben yüksekten korkmam ve bence bu çok saçma çünkü bilirsiniz esas Korkunç olan yere düşmektir. Vay canına ne gün ama. Bu çok da özel bir gün değildi. Tamamen normaldi. Bu tamamen normal. İdareden normal bir gündü. Yani öylesine işte.
Yani biz seçeceğiz arkadaşlar. Başkan da biziz. Onu belirledik. Şimdi şurada yeni bir tane
Salyangoz skorumuza biraz sevgi göster.
buraya bir tane başkan yardımcısı koyuyoruz.
Üzgünüm ama ikna olmadım.
Tabii yardımcımız var. Evet, sıkı çalışma zamanı dedik. Bir tane şey o da ekleyip buraya.
Hayır, Kap. Cleo ile çok iyi zaman geçirdik. En iyisiydi.
Biliyorum bu hiç mantıklı değil ve şimdi de reklamda oynamamız gerekiyor. Hem de Peter'inki ya tek bir koalayı memnun etmek için o kadar zaman harcamamalıydım.
Cleo için çok kötü hissediyorum aslında. Bizim kadar fazla arkadaşı yok gibi. Belki geri dönmeliyiz.
Hadi Dino bak.
Ne? Üstümde bir kuş var değil mi? Omzumda duruyor değil mi? Aa, kuşun bir fotoğrafını çek. Ee, ben omzumda kuş olan bir korsanmışım ama şimdi bakacağım sahiden kuş var mı? Var mı bakalım ama yok. Neyi gösteriyordun peki?
Bu Petrie Cleo ile konuşuyor.
Ee, bir şeyin arkasına saklanalım.
Görünüşe göre bir tür anlaşma yapıyorlar. <gasps> Bize kötü puanlar veriyormuş, onunla konuşuyor.
Ama biz arkadaş olmuştuk.
Petrie sen hile yaptın. Hilekar.
Sahi mi? Hiç delilim var mı? Tahmin ettiğim gibi yok. Salyangoz skorları bizim yerimize konuşsun.
Peter'in salyangoz skoru yüzde yetmiş beş. Kap ve Dino'nun skoru yüzde altmış bir.
Bahis bahistir çocuklar. Şu reklamı çekme zamanı. Bütün şehre canlı olarak yayınlanacak. Herkes nasıl yenildiğinizi görmüş olacak. <laughs>
Ah, umarım ölçülerimi kaydetmiştir.
Ve oyun.
Petrie en iyisidir. Güçlü, zeki ve bizden iyidir.
<laughs> Bayıldım, bayıldım. <laughs>
Ya keşke ben Petrie olsam. O bir deha abidesi ve bu yönünü seviyorum. Ben sadece Petrie'ye hayran bir bebeğim. Nga nga nga.
Nga, bekle. E, bu canlı değil mi Kap? Cleo, ne olduğunu bilmiyorum. Bize neden kötü puan verdin bilmiyorum. Ama yanlış bir şey yaptıysak çok üzgünüz. Sadece arkadaşın olmak istedik biz.
Hey, senaryo dışına çıkma.
Ben her zaman alt bezimi iyice doldururum.
Ben kirli bir gölde yıkanırım. Petrie ise temiz kaynak sularıyla yıkanır.
Durun! Size kötü puan verdiğim için kendimi çok kötü hissediyorum. Petrie bana rüşvet verdi. Ona hayır diyemedim. Hep istediği bir şey teklif etmişti. Bana teklifi arkadaşım olmaktı. Siz çıkıp geldiğinizde en güzel günümü yaşamıştım. Sizinle takılıp arkadaşça şeyler yaptık. Ve ciddi düşüneceğim sizden fazla yakın arkadaşım yok çünkü bazen insanlar beni çok geveze buluyor.
Ne? Sen mi? Hadi canım.
Evet, evet. Hatta daha çok, daha çok konuşmalısın.
Biraz fazla oldu Kap.
Evet fark ettim. Kimin umurunda? En yüksek puanı ben aldım. Ve bu şehrin yarım akıllıları buna bakarlar. Ha, ha, şey Petri.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ankara'yı partiye gitmiş. İyi.
Kurum.
Size gerçekten hak ettiğiniz salyangoz puanını verme zamanı.
Sorun değil Cleo.
Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
İşte rakamlar umurumda değil çünkü memnuniyetin gerçek.
Affedersin, telefonu neden attın? Sadece uygulamayı silebilirdin.
Evet, çok garip hareket Kap.
Daha bu şeydi, sembolik gibi bir şey.
Evet, tek boynuzlu atla uçmak.